BarkoPOS'ta son yeni KDV güncellemeleriyle ilgili yapılacak değişikliğin daha kolay olması adına bir uygulama göstereceğim. Daha önce gösterdiğimiz toplu işlemlerle fiyatları değiştirebiliyordunuz. Hatta stok kartındaki her şeyi değiştirebiliyordunuz. Burada şunu diyebiliriz. Örneğin KDV oranına göre sıraya koyup istediğimiz KDV grubunu görüp sonra seçip seçili olmayanları da kaldır dersek biz bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Birinci yolumuz bu. Örneğin geldim, dedim ki şuraları seçiyorum. Tamam. Bunların seçili olmayanları da ekrandan kaldırıyorum. Kalktı. Şimdi bu aldığım KDV oranları, %8 olan KDV oranları da 1 yapmak istiyorum. Yapmam gereken toplu işlemlerden KDV oranını bulmak. KDV oranını bulmak. Bunu da 1 olsun istiyorum ve güncelle diyorum. Şimdi bu işlem bittiğinde bu ürünlerin KDV'sinin 1 olduğunu zaten görmüş olacağız. Dondurma grubunu yapmışız. Menüden, filtreden, gruptan da gidebilirdik. Burada dondurma deseydik zaten bunu görecektik ve dondurmanın seçili olanları 1 oldu. Seçmediklerimiz 8 kaldı. Siz bunu dilediğiniz gibi yapabilirsiniz ya da tek tek girip düzenleyebilirsiniz. Burada amaç tek tek gelip KDV oranını düzeltmek değil, bu oranı topluca listeden değiştirebilmek. Peki bu oranı değiştirdik ama satış fiyatımız değişmedi. Bu nedenle bu oranı değiştirdiğimiz ürünleri seçip topluca şunu diyebilirsiniz. Menüden, toplu işlemlerden önce filtreden seçili olmayanlar kalksın, seçili olmayan ürünleri kaldır dedim. Şimdi artık ekranda duran tüm ürünlerin KDV'lerini, daha doğrusu satış fiyatlarını KDV'siz hale getirelim. Satış fiyatı eşittir bölü satış fiyatı bölü 1 1.08. Önce satış fiyatlarını KDV'siz hale getiriyorum. Getirdim. Şimdi diyorum ki satış fiyatı çarpı 1.8, yani %1 koymak istiyoruz buraya. 8'i 1 yapıyorum ve başına da çarpı koyuyorum. Şimdi bu işlemi bitirdiğimde artık fiyatlarım 12 TL yerine buradaki fiyatlarım değişmiş olacak. Bakalım. Yine filtreden ana grup dondurmayı seçtiğimde burada gelip şeyi görebiliyorum. Fiyatlarım bakın değişti. 12 liralık ürün 11.60'a düşmüş oldu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Değişmeyen ürünler burada duruyor. Biz sadece bu ürünleri seçmiştik. Bu şekilde hem fiyatınızı düzeltebilirsiniz, hem yeni KDV'ye göre fiyatı belirleyebilirsiniz, hem KDV'nizi topluca yapmanız mümkün.